Şimdi şöyle söyleyeyim. Sizin işinizdeki deneyim sahibi olmamam sizinle ilgili bir konu değil. Yani benim genel olarak deneyimim yok. Yani hiçbir işte yok. Deneyimim yok yani. Sizin işle ilgili değil. Üstünüze alınmayın lütfen. Üstünüze alınmayın. Daha önce çözdüğüm bir problem, bir düşüneyim. Sene, hangi sene hatırlamıyorum tam olarak ama o sıra orta bire falan gidiyorum böyle. Bir hocamız vardı. Sıfırcı Mualla.
Ya o mualla.
Matematiğe giriyordu. Dedi ki şu havuz problemini çöz dedi. Sana helalinden bir geçer not vereceğim dedi. İşte hatırlıyorum mesela bizim Belgin abla vardı, o da üniversiteye gidiyordu o zamanlar. Çok güzel kızdı ama işte ne oldu ne bitti, evlendi gitti o kız. Mahallemiz güzeldi yani bizim. Ortam çok iyiydi, böyle macuncular falan geçerdi, böyle alıç vardı. İpe dizerdik, boynumuza takardık falan. Ama ve lakin bozuldu ortamlar yani. Mesela şey vardı, hatırlar mısınız? Şeker kız kendi. Şeker gibi kızdı vallahi, hastasıydım o zamanlar onun. Tabi o da evlenmiştir artık, çoluğa çocuğa karışmıştır.
Yeni bir iş.com. Yeni bir iş, yeni hayat. Yeni bir iş.com. Yeni bir iş, yeni hayat.